Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hem yeni büyüyü de değerlendireceğiz arkadaşlar. Yeni gelen kartı değerlendireceğiz. Hem de yavru ejdere gelen evrime bakacağız. Bunun dışında birkaç tane de maç atarız. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kartımız büyü kartı. üç iksirlik bir kart. Domuzcuklara yaptığını görüyorsunuz. Hem dondurma gibi sabit tutuyor hem de zehir gibi hasar veriyor. Kartın ismi galiba sarmaşıklar olması lazım. Ee, sarmaşığı kullandığımızda rakibin kartı hem hasar veremiyor, hem sabit kalıyor, hem de zehir gibi canı azalıyor. Gayet güzel, farklı bir kart yapmışlar. İksir maliyeti olarak da üç iksir yapmışlar. Sanki bir tık güçlü olacakmış gibi geliyor bana ama yeni gelen kart güçlü olur, normaldir. Sonraki güncellemede güçsüzleştirirler. Ayrıca kart yüksekten uçan balon gibi, minyon gibi kartları da aynı şekilde etki ediyor, yere düşürüyor, sabit bırakıyor. O da farklı bir artı olmuş. Saniye başına otuz hasar veriyor. iki buçuk saniye donduruyor arkadaşlar. Bence kart özellikle havadan uçan kartlara etki ettiği için güçlü bir kart olmuş. Ama yakın zamanda zaten göreceğiz, bakacağız. Siz bu kart hakkında ne düşünüyorsunuz? Tekrardan hatırlatalım. Ödüllü turnuvamız beş Eylül Cuma günü. Ödülümüz ne diye sorarsanız elmas bilet olacak. Turnuva detayları daha belli değil. Saati büyük ihtimal akşam üzeri olur. Onu da bilgilendirmesini yapalım. Ödüllü turnuvamız beş Eylül Cuma günü. Şimdi gelelim yavru ejdere. Yavru ejder için birkaç tane konsept vardı. Büyük ihtimal görmüşsünüzdür. İşte ağzına attığı lavlarda rakibe zehir hasarı verdiği, zehir kısmı oluşturduğu ya da ne bileyim ayaklarında bomba taşıdığı, bombayı öldüğü yerde bıraktığı. Bazı oyuncular böyle şeylerin gelebileceğini düşünüyordu. Ama düşünülenin tam tersine farklı bir evrim gelmiş. Hemen şimdi evrimi de gösterelim. Bu evrimde yavru ejder hem rakibin kartlarını yavaşlatıyor oluşturduğu rüzgarla, hem de kendi kartlarını hızlandırıyor. Ya farklı bir tür olmuş. Genelde düşünülenin aksine farklı, değişik bir şey yapmışlar. Bence güzel bir evrim yapmışlar. Tabi döngü sayısı da önemli. Döngü olarak da bir döngü yapmışlar. Bu da avantaj sağlıyor tabii ki. Yani ben kullanır mıyım sanmıyorum. Desteme uyumlu değil yavru ejder ama gayet güzel, hoş bir evrim olmuş.
Ama bence oluşturduğu rüzgar kasırga gibi etki etseydi daha hoş bir evrim olabilirdi. Siz yeni gelen evrim hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kısaca özet geçmek gerekirse bence sarmaşıklar gayet güçlü bir kart olmuş. Özellikle hem çarpma etkisi hem ok etkisi yaratması güzel olmuş. Yani tam çarpma ok da diyemiyorum. Biraz dondurma zehir karışımı gibi, biraz çarpma ok karışımı gibi. Gayet güzel, güçlü bir kart olmuş bence. Önümüzdeki sezon o kartı kullanan çok kişi olacak. Özellikle ağır destelerde çok iyi gidecek gibi gözüküyor. Ayrıca balon, lav tazı gibi kartlara Pekka'nın vurması bence biraz da komik olacak. Yavru ejderi evrimi hakkında konuşmak gerekirse de yavru ejderi evrimi bence gayet yerinde, güzel, ne çok güçlü ne çok güçsüz, güzel bir evrim olmuş. Döngüsü de bir olduğu için gayet güzel. Ama bana göre ilk sezonda biraz daha güçlü olması için e, zehir etkisi ya da kasırga etkisi yapsaydı daha güzel olurdu. O rüzgar yaptığı rüzgar kasırga etkisi yapsa bence çoğu kişi yavru ejderi kullanırdı. Benim yorumum bu kadar arkadaşlar. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Yorumlara yazıp tartışabiliriz. Şimdi maçlara geçiyoruz. on üç evrim güzel, şanlı ticaret. Bu arada yeni gelen arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Bugün bayağı aktifiz. Bir abone olup destek olursanız sevinirim. Şuradan bir haydut deneyeceğim. Boşa denedik abi. Abi boşa gitti ya. Teşekkür ederim. Atsız eleman. Avni Aker grubu hoş geldin. Abi haydutu mahvetti o mezar taşı var ya. Rahmetli etti haydutu ya. Ya sağlık olsun. Ya bazen elimiz ayağımız tutmuyor bazen oyunlarda ya. Biz de aynı şekilde mesela şu anki maçta zorlanıyorum abi. Şu anki maçta zorlanıyoruz. Hasar yeme oradan vur. Hah, adam gibi vur oradan uçan makine. Adamsın ya. Adamsın uçan makine. Şu alev topuyla hasar verelim. Sakın hasar yeme. Uçan makine orada dur. Aferin. Sen görevini yerine getirdin. Helal olsun sana uçan makine. Adamın dibi uçan makine.
Adamın dibisin, evin direğisin baba.
Abi bana geçen gün adam Mega Pekka Kıvılcım Öfke oynuyordu. Bayağı fena. Bayağı ağır bir deste. Eyvah.
Hadi, hadi. Aferin sana. Yıldırım geliyor. Kaç, yıldırım geliyor. Kaç.
Karıştı terime. Demişti anam bana buz olsan erime.
Güzel güzel. Alev topunu hasar vermek için attım arkadaşlar. Herhangi bir sebebi yok.
Kaldırdım dünya gibi dertlerimin yerine.
Çünkü şu an hasara oynuyoruz. Yani onun yıldırımı büyük ihtimal bize daha çok hasar verecek maalesef. Büyük ihtimal maçı kaybettik ama elimizden geleni yapacağız. Bu maç gitti arkadaşlar. Biraz zor çeviririz. Yıldırımı var. Güzel kuleye de vurdu. Helal olsun sana ya. Elektrodev adamsın vallahi. Elektrodev maçı kazandırıyor bize büyük ihtimal arkadaşlar. Adamın dibi elektrodev. Elektrodev adamın dibi çıktı. Vallahi çok sağlam. Maçı da güzel çevirdik. Bugün elimiz tutuyor, elimiz ayağımız tutuyor. Atsız eleman, teşekkür ederim. Bazen elimiz tutmuyor, bazen tutuyor. Üçlü çekilişte yine biraz fena değil oynayışım da. Bu arada genç çaylak biraz emoji atmışsın ama canın sağ olsun. Filex o yine iyi bana çıkan da iksir bugu, bugu vardım ben. Edit sayfası güzel. Eyvallah, teşekkür ederim. Burada bu arada hasarı yedik. Bir kere vurdu, sağlam vurdu, bir kere vurdu. Şu an ani bir atakla hasar yiyebiliriz arkadaşlar. Roketi boşa attım şu an. iki saniye önce atmam lazım roketi. Roketi iki saniye önce atmam lazım. Roketi iki saniye önce atsaydım arkadaşlar. Şu anda kuleye Pekka bir kere vurmuş olacaktı. Her an her şey, her an bir şey atabilir adam yani. Aynen öyle. Top arabasını hazırlayayım. Bakayım büyücünün önüne bir şey atacak mı? Top arabasını biraz erken bastım ama yine de kule vuruyor mu? Vuruyor. Adamda yıldırım var. Yıldırım olduğunu öğrendik. Cellat'ı şimdi atacağım. Edit sayfası Akif. Şimdi koç binicisi gelecek. Şimdiden hoş geldin diyorum koç binicisine ama bence bu sefer soldan atabilir. İzlemeyi tercih etti.
Dayıoğlu.
Abi şuradan sal Pekka ile Dark Goblin'i. Oradan fena hasar yiyeceğiz yoksa. Haydi abi.
Kibritim var.
Haydi Pekka. Haydi Pekka. Helal olsun dayı oldu. Helal olsun. Helal olsun. Çok güzel vurdun vallahi var ya.
Halal olsun dayıoğlu.
Çok fena hasar verdi oradan. Kıvılcımı da hallettik. Mükemmel. Abi tamam. Buradan hasar yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Çok fena hasar verdik oradan. Şu kuleyi indirelim. Bak Kıvılcım'a roket atsaydık bilinen şeyi yapmış olacaktık. Sol kuleyi alamayacaktık arkadaşlar. Rakip zaten Kıvılcım'a kule atacağım, şey roket atacağım bilerek şey yaptı. Abi kuleye vurması iyi. Bak şu an mesela Kıvılcım'a roket atabiliriz. Az öncekini bilmiyordu soldan saldırı yapacağımı. Roket atıp bitireceğim zannediyordu. Roketi şimdi attık.
Yani Kıvılcım'a roket atmama sebebim oydu arkadaşlar. Kuleyi verdik gibi ama kuleyi versek de sıkıntı yok. Çünkü bu kuleyi aldık. üç derece gidebilir miyiz? üç derece gidemeyiz. on beş saniye kalmış.